Engelli bireylerin karşılaştığı onlarca zorluklar var. Bu özel günde erişilebilirlik vurgusu öndeydi.
üç Aralık Engelliler Günü kutlama günü değil.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü, engelli vatandaşların haklarını savunmak, toplumda farkındalık yaratmak ve yaşam kalitelerini arttırmayı amaçlayan bir gündür.
Dünyada bir buçuk milyar, ülkemde on milyon engelli var. Toplumsal, e, psikolojik e, çok önemli. Yani e, bakışlar, o e, insanların sorması, sorgusu, yadırganmaması lazım.
Kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşları farkındalığı artırmak için çeşitli etkinlikler düzenledi. Körüz Biz Derneği üyesi Meral Sözen karşılaştıkları zorlukları Ulusal Kanal'a anlattı.
En başta sorunlarımız arasında erişilebilirlik sorunları geliyor. Empati kavramını belki hani çok yanlış anladığımızdan başlayabiliriz. Sorunları anlamak için genelde yine üç aralıklarda tercih edilen bir etkinlik biçimi var. Göz bağlama etkinliğinde veya gözlerinizi kapattığınızda kör birisiyle empati kurmuş olmuyorsunuz. Çünkü siz kör değilsiniz her şeyden önce ve gözünüzü kapattığınızda diğer duyularınızı daha aktif kullanmanız gerektiğiyle ilgili bilgi ve deneyim size yüklenmiş olmuyor.
Olmuyor.
Ama herhangi birisi birkaç saniye için gözünü kapattığında sadece boş bir karanlıkla karşılaşıyor ve onun içinde uyanan duygu genelde büyük bir çaresizlik, bu şekilde hareket edilemez, bu şekilde yaşanamaz gibi çok yanlış bir empatiye düşmüş olabiliyor.
Uğur Becerikli de günlük hayatta sıkça karşılaşılan zorlukları sıraladı.
O kadar çok sorunumuz var ki, e, sağlık sorunumuz var, eğitim sorunumuz var, erişebilirlik sorunumuz var. En büyük zaten erişebilirlik. Bu sadece kaldırma olarak anlamayın. Çünkü burada yazılımda erişebilirlik var, diğer bilgilere erişebilirlik var. Hepsi ayrıcana problem. Bunların bir an önce çözülmesi lazım.
Yani en başında da söylediğimiz gibi burada tamamen mesele bizim hem eylemlerimizde hem de zihinlerimizdeki o engelleri kaldırmak. Olabilir mi? Olur demek. Yapabilir miyiz? Yapabiliriz demek. Bu konudaki düşünce tarzımızı değiştirdiğimiz zaman aslında hayatın da değiştiğini göreceğiz. Dolayısıyla engelli bireylerimizin toplumun daha çok içinde olması için bizlerin de üzerinde sorumluluklar var. Bu sadece devletin yapısal sorumluluğu altında olmamalı.